Merhaba arkadaşlar. Gürbüzdeniz ben. Okur Gözüyle programıma hoş geldiniz. Bu akşam İlyas Ali Daştan'ın evindeyiz. Bir yazar, sosyal hizmet uzmanı ve SMA çocuklar için çalışan bir aktivist. Kendisi evindeyiz ve lütfen gelir misiniz Okur Gözüyle programındaki edebiyat severler arkadaşlar sizi tanımak ister.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Badem'le sizi karşıladık. Çok teşekkür ederiz.
Evet, sağ olsun. Badem'i çok sevdik.
Bugün
Scottish.
Badem benim değerli bir arkadaşım. Yalnız bırakmıyor beni. Kitap okurken, kitap yazarken sürekli yanımda, yöremde dolaşıp duruyor.
Sağ olsun. İyi yapıyorsun.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size geliş amacımız etkinliklerinizi, aktivitelerinizi aynı kurumda çalışmamızdan dolayı biliyoruz. Ortak daha önce bir çalışma da yürüttük. SMA'lı 8 tane Antalya'da yaşayan, Antalya'da yaşıyoruz biz bu arada bilmeyen insanlar için.
Hı hı hı.
8 tane SMA hastası çocuk için bir kitap satışı ve gelirleri onlara bırakmak gibi bir emek verdik birlikte.
Hı hı.
Daha önceden tanışıyoruz. Güzel bir ahbap dost ve insan ilişkimiz var ve yazar bir arkadaşımız. Kitapları ciddi anlamda ben okudum. Sadece bir tanesini okuyabildim maalesef ama diğerlerini de okuyacağıma dair bir izlenim doğurdu. Çünkü bir kitapla diğerleri de okulup okunmayacağını karar verebiliyorsunuz. Yazma süreciniz, neden yazma gereğiniz ve SMA hastalı çocuklarla nasıl tanıştınız ve neden onlar için bir aktivite olduğunuzdan başlayabiliriz.
Hı hı. Tamam. Ben İlyas Ali Daştan, Yozgat Çekerek doğumluyum. Sosyal hizmet uzmanıyım. Hacettepe mezunuyum. Asıl işim çocuklar, yaşlılar, kadınlar, gençler, bu alanda sosyal hizmet üretiyorum ama bir de yazma sürecim, yazarlık sürecim var. O da şöyle başladı. Kalıcı eserler bırakmak istedim. Ben öldükten sonra arkamda gerçekten benim çocuklarım, okurlarım ya da beni anabilecekleri bir eser olsun istedim. Böyle bir sürece girdim ve şu gün itibariyle yakında 5. kitabım çıkacak. Yazarlık serüvenimde ya da yazarlık kariyerimde söylediğim 5. kitabımla bu yolculuğa devam ediyorum. Ben niye yazıyorum? Ben şunun için yazıyorum. Ben toplum için yazıyorum. Ben çocuklar için yazıyorum. Ben gençler için yazıyorum. Ben yazarak emeğimi ortaya koyduğumda bunun karşılığının bir şekilde sosyal projelerde, sosyal dönütlere dönüşmesini istiyorum. İstiyorum ki benim kitabım bir SMA'lı çocuğa nefes olsun, şiddet gören bir kadına bir destek olsun, bir yaşlıya.
Bir kitabınız Kütüphane, Kültür Bakanlığı tarafından kütüphanelere de verildi. Bu bizim ve okullarımızın bilmesi açısından önemli. Çünkü kütüphanelere girebilecek düzeyde bir kitap yazan bir insanla muhatabız ve emeğinize, yüreğinize sağlığı şimdiden belirtmek isterim.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. İlk kitabım Kuş Yuvası. Bundan 10 yıl önce yazdığım bir öykü kitabıydı. Kültür Bakanlığı tarafından Milli Kütüphane'ye alındı.
Arkasından kadına şiddetin kısır döngüsünü yazdım. Sosyal konularda daha çok yazmaya gayret ediyorum. Üçüncü kitabım biraz daha iddialı oldu. Kadın haklarını savunan bir erkek olarak ben profeministim diye bir kitap yazdım. Buradaki anlattığım şey tamamen erkeğin şiddetinden, erkeğin baskısından dolayı öldürülen kadınlara ithaf edilen bir kitap bu. Yıllık neredeyse bir kural haline gelmiş gibi 300-400 tane kadın öldürülüyor. Ve istatistiklere göre öldürülen kadınlar yakın akrabaları tarafından olsa da erkekler tarafından öldürülüyor. Bu bir kadın cinsine karşı açılmış bir savaş gibi. Ben de bu mücadelede, bu cephede kadının yanında olmak adına bir kitap yazdım. Ben
Peki sınıfsal mıdır kadın cinayetleri de işçi cinayetleri gibi?
yani sınıfsal yönü var mıdır?
Sınıfsal yönü var mıdır?
Yani erkekler tarafından işlenen cinayetler bunlar. Daha çok erkeğin kendisini geliştirememesinden kaynaklı, erkeğin toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili bilincinin oluşmamasından kaynaklı. Sınıfsal diyebiliriz.
Evet.
Erkek öldürüyor çünkü.
Dolayısıyla her erkek mesela bunu okumalı ve öz eleştiri vermeli midir?
Mutlaka yani biz artık 21. yüzyıldayız. Erkeklerin bunların hepsi konuşuluyor.
Uzay çağı diye nitelendiriliyor.
Erkeğin artık dönüşmesi gerekiyor. İnşa ettiği o ataerkilliği bırakıp kadın hakları, toplumsal cinsiyet, eşitlik bu kavramları sorgulaması gerekiyor.
Evet, mesela buna girmişken cinsel içerikli küfürler hakkında ne düşünüyor İlyas Ali Daştan?
Tamamen dildeki cinsiyete, seksiste karşıyım ben. Yani bizim annelerimiz, ablalarımız ya da bunun üzerinden kurgulanan erkeğin bu sövgüsüne tamamen karşıyım. Bunu doğru bulmuyorum ve bunun yaygınlaştırılması, bunun kültürel olarak nesillerden nesile aktarılması da tamamen yanlış buluyorum.
Anladım. Anladım. Doğru bir çalışma, iyi bir çalışma ve emeğinize yüreğinize sağlık. Umarım kadın arkadaşlar da ilgi gösterir. Erkek arkadaşların daha çok ilgi göstermesi dileğiyle. Twitter'dan, Instagram üzerinden lütfen yorumlarınıza destek verin. İlyas arkadaş hala yazmaya devam edecek. Hala biz eşitlik diyoruz. Eşitimiz insanlarımıza iyi davranmak, onların da ve herkesin birbirine iyi davranmasını umuyoruz. Daha sonraki kitabı Hayata Can Suyu, Çehov'la Ömer Seyfettin'le kıyaslanmıştır. Ve uzun bir değerlendirme yazısına konulmuştur. Onu bahsedebilirsiniz. Bu öykülerdeki drama öğesi, buluşma, kavuşma, ayrılık süreçlerini ki bu çok tutulan bir kitap, ikinci baskısı ve Ubuntu yayınından çıktı. Ubuntu Yayıncılık bir Antalya menşeli bir yayın evi. Daha kitaplar yazacak ve çıkaracak diye umduğumuz arkadaşımızın bence tanışmadıysanız Bizim sayemizde tanışın.
Çok teşekkür ediyorum bu övgüler için. Hayata Can Suyu <laughs> Hayata Can Suyu da evet yazarlık sürecinde kilometre taşlarından bir tanesi.
Övgü değil, hala gerçek, hala realistiz.
Evet, bir üniversitede değerlendirme yapıldı. Akademik bir çalışma bana da ulaştı. Onur edici bir şey. Yani insanın kendisini, yazarın kendisini başka kalemlerden, başka gözlerden görmesi ve duyması onu motive ediyor aslında. Yani sizin ne yazdığınızdan öte okurun ne anlattığı, okurun size geri bildirimleri sizi hem motive ediyor, yazmaya teşvik ediyor hem de gerçekten eksiklik varsa ya da fazlalık varsa bunu değerlendirmenize yol açıyor.
Evet, çok önemli.
Hayata Can Suyu da böyle bir sürece girdi. Üçüncü baskıyı bitirdi bu arada. Üçüncü baskı bitti. O Hayata Can Suyu'nun özelliği şu, öykülerden oluşuyor. Tamamen çocuk, kadın, yaşlı engellilerin hayatına dair dokunduğum bir kitap. Ve gelirini tamamen SMA'lı çocuklara bağışladım. Bir baskısını, mesela ikinci baskıyı komple Bilfen Okulları aldı. Bilfen Okulları'nın öğretmenlerine ve öğrencilerine ulaştırdık. Bu bir yazar olarak bana gurur veriyor. Bu arada fondaki sesler Badem'in <laughs> oyunları.
Ne güzel. Evet. Oyunları. Sağ olsun. Bütün canlar özgür oynasınlar.
Evet.
Yeni yıla gireceğiz. Yeni yılda yeni kitap, yeni umutlar.
Hı hı.
Umarım biz artık SMA'lı hasta çocukların ilaç alamama sorunlarını, umarım kadına şiddetin, kadınların öldürülmesini ya da kadınların katledilmesini konuşmayacağımız bir yıl olacağını diliyorum ve bir kadını konuşacağız son yazdığı kitapta. Pehlivan Emine. Ki baskıda şu an matbaada.
Hı hı.
Nedir Pehlivan Emine? Kimdir?
Pehlivan Emine ile tanışma sürecim şöyle oldu. Bir imza gününde emekli albay Suat Bey bu konuyu bana aktardı. Dedi ki elinde vesikalar var, evraklar var, eski gazete küpürleri var. Ama dedi ben tarihçiyim, bunu bir romancı gözüyle, bir öykü yazarı gibi yazamam. Siz bunu yazar mısınız dedi. Onun üzerine 1,5-2 yıldır bir araştırma yapıyorum. Emine Pehlivan 1900 yılında Anamur'da doğmuş bir gerçek kişilik, bir yörük kadını ve hayatı boyunca erkeklerle güreşmiş. Aslında baktığınızda dünyanın en güçlü kadını diye kitabın adını koyduk. Gerçekten de öyle. Hiçbir güreşinde yenilmiyor. Dünya şampiyonu seviyesinde güreşçilerle güreşiyor. Ağır siklette gerçekten çok başarılar elde ediyor. Ve biz Emine Pehlivan'ı kitabını yazma şerefine nail olduk. Dilerim bir 15 güne kadar da elimize gelmiş olacak ve okuyucuyla buluşmuş olacak.
Umarım.
Ondan sonrası için başta Anamur, Mersin olmak üzere oraların bir kültür elçiliği gibi biz bu kitabı kurguladık. Oradan başlayarak bütün Türkiye'yi tanıtacağız. Biliyorsunuz Hindistan'da bir güreşle ilgili film çekildi.
Amerikan.
Amir Khan filminde Hindistan'daki gerçek bir hikayeden yola çıkıldı ama çekilen filmin benzer ya da daha farklısı bizim ülkemizde yaşandı. Osmanlı döneminde bir kadının güreş yapıyor olması, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Bu yokluk, işte Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya, ondan sonra Çanakkale Savaşları'nı arka arkaya koyduğunuzda tam da böyle ülkenin savaş ve cephe ortamında bu kadının çıkıp güreş tutuyor olması ve güreşi de erkekler yapıyor olması gerçekten araştırılması gereken, üzerinde durulması gereken çok ciddi bir konuydu.
Evet, farklı bir konu. Bizim de ilgimizi çekecek.
Bana kısmet oldu diye düşünüyorum.
Antalya'da bir imza günü ya da herhangi bir yerde radyo programı ya da bu kitabı anlatacak bir etkinlikler olacak mı?
Tabii bir dizi etkinliğimiz olacak. Başta Antalya olmak üzere Anamur, ondan sonra gazeteci arkadaşlarla söyleşilerimiz olacak. Sair yerlerde imza günleri düzenleyeceğiz. Bu gün geldikçe etkinlikleri de duyururuz sizinle.
Umarım. Biz de duyuyoruz, Okur Gözüyle olarak sizi zaten takip ediyoruz, okuyoruz, seviyoruz. İlk olmanın özelliğini ve güzelliğini taşımanın gururuyla ve karşımda çok tatlı bir kedinin olmasının mutluluğuyla sizden lütfen çok şey yapmadan, konuyu dağıtmadan kitaba, okuyabilecek insanlara yeni yıla dair sözlerinize vererek, yani anlatarak bize ne ifade edersiniz ki SMA dediğimiz şeyden de bahsedebilirsiniz.
Hı hı.
Hala insanların ezberinde neden ilaç bulamıyorlar? Sadece devletin sorunu mu, sadece halkın sorunu mu? Kimdirler, nerededirler ve ne yapmak istiyorsunuz? Son sözü, son kapanışı sizle yapalım.
Peki. Ben İlyas Daştan olarak hayatım boyunca hak temelli çalışmalarda bulundum. Ezilmiş kadının yanında oldum. Kimsesiz çocukların yanında oldum. Kimsesiz yaşlıların yanında olmaya devam ediyorum. Son kitabımı da zaten Türk kadınlarına ithaf ettim. Ben bu vesileyle de yeni yılla ilgili bir mesaj vermek istiyorum. Yeni yılın tüm insanlığa, bütün 7'den 70'e sınıfsız, sınırsız, gerçekten eşit, özgür yaşayabilecekleri, kimsenin kimseyi horlamadığı, kırmadığı, kadın, erkek, cinsiyet ayrımı yapmadan, herhangi bir dil, din, ırk ayrımı gözetmeden herkesin herkesi kucaklayabildiği bir yıl ve bir dünya olması dileklerimle hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Bize dinlediğiniz için teşekkürler. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bu arkadaşıma sağlık ve bütün hasta çocuklara, bütün kadınlara, herkese gerçek anlamda sağlık diliyoruz. Kitapla ve dostlukla kalın. Sağlıcakla kalın.